Biz normalde dil eğitimde veriyoruz ya. Baleye gidememesi lazım.
İnsanların kafası karışmış öyle mi?
Evet, hem bale hem oraya hem oraya hem oraya gönderirsin.
Şimdi bir de şöyle bir yorum paylaşmışsın. İşte senin de hayatın zaten böyle kafan gibi karışık, her şeyin karışık. Şimdi arkadaşlar ya biz burada gerçekten neysek onu yansıtıyoruz. Yani şöyle bir durum var. İki yol. Bir, böyle laik aşırı solcular, bir muhafazakar aşırı muhafazakarlar. Yani hiç bunun ortası yok mu? Biz hem Müslümanız, namazlarımızı kılmaya çalışıyoruz, hem dikkat etmeye çalışıyoruz, hem de modern insanlarız. Yani sanatla ilgileniyoruz, sporla ilgilenmeye çalışıyoruz, çocuklarımızı eğitim vermeye çalışıyoruz. Yani bu işin ortası olamaz.
Evet.
Müslüman bilime inanamaz mı? Tabii ki de inanabilir. Yani lütfen o kafadan çıkın ve orta yolu tercih edin.
Herkesin bir de tercihleri de kendine.
Biz orta yol üzereyiz ya. Yani tabii ki de namazımızı kılacağız. Tabii ki de bilime destek vereceğiz. Ya bu ayıp bir şey değil. Hatta toplumun geneli zaten böyle. Yani bu aşırı uçlar sürekli bir şeyleri kaşımaya çalışıyorlar. Ama biz böyleyiz yani.
Evet. İkisini de seviyoruz.
Evet.